ve şimdi diğer konuşmacımıza bir diğer velimize geçiyoruz yan e, doçent doktor Ahmet Emin Seyhan hocamız e, hocamız 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Halen Kafkas Üniversitesi İlahiyat Fakültesinde öğretim üyesi olarak çalışmakta. Ebul Hasan El Harakani'nin sevgi, merhamet ve hoşgörü anlayışını bize anlatacaklar. Buyurun efendim. Değerli başkan, saygıdeğer hazrun. Eee hepinizi sözlerime başlamadan evvel saygıyla selamlıyorum. Eee sözlerimin başında bu zirveler e, buluşmasını gerçekleştiren Eskişehir valimize de şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah bu kurumsallaşır, gelenekselleşir ve seniye e, sayın valimiz İstanbul valisi olduğunda diyelim, bu burada kalmaz, aynen devam eder diye düşünüyorum. Bu temennimi ifade ederek başlamak istedim. Zira e, o kadar çok gönül sultanı bilge var ki ülkemizde e, ve Türk dünyasında. Bunların hepsinin e, tanıtılması ve e, kayıtlara geçmesi gerekiyor. E, Sayın Başkan'ın da ifade ettiği üzere, Hasan Erkani Hazretleri'nin ben sevgi, merhamet ve hoşgörü anlayışından bahsetmek istiyorum. Ee, Harakani Hazretleri 960 yılında Horasan'ın batısında Esterabat yolu üzerinde Bistam'a bağlı Harakani köyünde dünyaya geldi. Ve kendisi Amul ve Tabaristan'da dini ve tasavvufi konularda bilgisine başvurulan tanınmış bir İslam alimi olan Ebu Abbas El Kasab El Amuli'nin yanında yetişti. Kur'an ve sünnete gönülden bağlı böyle bir şahsa talebe olma fırsatını çok iyi değerlendirdi. Meskur alimin yanında çağdaşı Ebu Abdullah el-Dastani ve Ebu Said Ebul Hayr gibi büyük zatlarla birlikte eğitim gördü, zahiri ve batını ilimleri öğrendi, dini konuları onlarla müzakere ve mütala etme imkanına sahip oldu. Yani şunu demek istiyorum, Harekane Hazretleri ümmi bir insan değil bir İslam alemi, bir mütefekkir. Harakani manevi şeyhi ve mürşidi kabul ettiği Beyazlı Bistami'nin tasavvuf tarzını benimsedi. Hakka ermek için zor riyazetlere, çetin mücadele ve çilelere katlandı. Beyazıt'ı her konuda kendini örnek aldı, sözlerini çok iyi öğrendi ve kendi ifadesine göre manevi alemde ondan üç derece önde olmak için çabaladı. Bunu bizzat kendisi ifade ediyor. Bu sufiler arasında, gönül dostları arasında böyle birbirlerini geçmek gibi bir yarış olmaz. Olsa bile bu daha e, nazik ifadelerle dile getirilir. Bir sufi bunu söylemez şeklinde eleştiriler oluyor ama bu eleştiriler şunu göz ardı ediyorlar. Kendisi onu örnek alarak rol model önüne koyarak onu aşmayı geçmeyi planlıyor. Hepimizin de bugün rol modellerinin olması lazım. Harakan Hazretleri'nde bunu görüyoruz. Çünkü yüksek hedeflere odaklananlar gösterecekleri büyük bir azim ve gayretle manevi mertebelere ulaşırlar. Bunu Harakani Hazretleri yaşayarak göstermiş ve kendisinden sonra gelenlere bu konuda da örnek olmuştur. Harakani sadece hocası El Kasap ve manevi mürşidi Beyazıdı Bistami değil aynı zamanda Cüneydi Bağdadi, Ebu Bekir Eşşibli gibi Türk İslam alim ve mutasavvıfları da kendini örnek almıştır. Şimdi bazıları hemen şu eleştiride bulunuyor. Ebu Bekir Eşşibli'nin Türk İslam alimi olduğunu kim söyledi? Ee, bu konuyla ilgili materyaller var, tebliğ yayınlandı da, da e, ben onun kaynaklarını gösterdim. İlgilenenler oraya da bakabilir. Yani neyse onu söylemek lazım. Hollandalı müsteşlik halen yaşıyor 70 küsür yaşlarında. Harakani'nin Farslı bir sufi olduğunu iddia ediyor. Hayır öyle değil. Şu an o bölgede e, Farslılar yaşamış olsa da o dönemde o bölgeye gelen Özbek Türklerinin yaşadığını biz biliyoruz. Zaten dünkü konuşmalarda da o bölgede o Özbek Türklerinin yaşadığı ifade edildi. Evet, vefatından sonra yerine geçen Ebu Said Ebul Hayr da ve talebeleri Hacı Abdullah, Hacı Abdullah Ensari El Herevi, Ebu Kasım El cürcani gibi alimler de onun bu çizgisini aynen devam ettiriyorlar. Abdullah Ensari hocasını tanıtırken diyor ki, Hadis, ilim ve şeriat hocalarım çok fakat tasavvuf ve hakikatte benim pirim Şeyh Ebu Hasan Arakani'dir. Eğer onu görmeseydim hakikati nasıl öğrenirdim diyor. Ve kendisinin böyle zamanın e, üstadlarından olduğunu ifade ediyor. Kuşeyri de biliyorsunuz e, Risale adlı eseri var. Kendisi Harakan vilayetine geldiğimde o pirin haşmetinden fesatım son bulmuş, ifade gücüm kalmamıştı. Hatta veliliğimden az donduğumu sanmıştım diyerek ondaki o, o manevi heybeti görünce e, hayranlığını, şaşkınlığını, mahcubiyetini ifade edemiyor. Ve onun nedenli büyük bir mutasavvıf olduğunu ortaya koymaya çalışıyor. Görüldüğü üzere El Harakani... Dergahında binlerce talebe yetiştiriyor, yaşadığı asırda pek çok kişinin dikkatini çekiyor, insanların gönüllerini fethetmesini biliyor ve kendisinden sonra gelenlere de tesir ediyor. Onun tesiri sadece yaşadığı dönemde sınırlı kalmıyor. Horasan erenlerinin yetişmesinde kendisinin çok büyük rolü var, düşüncelerini ve fikirlerini. Nitekim Nakşibendiye silsilesinde önemli bir yere sahip olan El-Harakani. Aynül Kudat El Hemedani, Feridun Nattar, Necmettin Hidaye, Mevlana gibi pek çok mutasavvıfı da derinden etkilemiştir. Bu nedenledir ki onun adına pek çok tarikat silsilesinde de rastlanılmaktadır. Mevlana ondan saygıyla söz ediyor mesnevisinde. Ondan bilgeler bilgesi diye bahsediyor ve onun sözlerini eserine alıyor. Şemsi Tebrizi de aynı şekilde makalatında ondan övgüyle söz ediyor. Onun bazı sözlerini eserine alıyor ve yorumluyor. Yani onları da etkilediğini biz görüyoruz. Harakani açıkça ifade etmese de kendisi hakkında verilen bilgilere, sözlerine ve anlatılan menkabelere bakmış olduğumuzda görüyoruz ki kendisi fıkhi açıdan şafi ve itikadi açıdan da eşari mezhebine bağlı olduğu anlaşılıyor. Harakani'nin insan sevgisine geçecek olursak bu girişten sonra Harakani'nin insanlara duyduğu bu derin sevgi, şefkat ve merhametin arkasında yatan Kur'an ve sünnetin şaşmaz, değişmez ilkeleridir. O Kur'an ve sünnetten aldığı o ilhamla bu seviyelere ulaşmıştır. Zaten ondan öncekiler de aynı yolu takip ederek o seviyelere ulaşmışlardı. Günümüze gelinceye kadar da eğer mahlukata karşı derin sevgi ve şefkat besleyen insanlar varsa onlar da aynı yolu takip ederek gelmişlerdir. Nitekim Yunus Emre ondan asırlar sonra yaşayan yaratılan hoşgör yaratandan ötürü diyor aynı kaynaktan beslenerek söylüyorlar. Dün de ifade edildi. Ee, Yunus Emre ümmi bir insan değildi. Tam bir İslam alemiydi. Diğer diğer dolaşan ve insanları hakka çağıran bir kimseydi. Az önce yukarıda oturumdaydım sabah 10 civarında. Bir Allah dostunu daha tanıttılar. Büyük bir veliyi. Ee, araştırmacı diyor ki onun da ümmi olduğu söyleniyor. Ama ancak diyor benim araştırmalarıma göre ümmi değil bir İslam alimi olduğu sonucuna ulaştım ben diyor. Gerçekten de böyle bir ümmi tanıtma geleneği e, var. Hani peygamberimizin de ümmi olduğu söylenir ancak bu görüşe karşı çıkan e, İslam alimleri de var. Hayır peygamber ümmi değildi. E, onun okuması yazması vardı ama daha önce kitapla ilgisi yoktu. Kitap yazmamıştı bu anlamda e, ümmiydi şeklinde yorumlar var. Şimdi hemen bu konuyu ben kısaca burada söylüyorum. Arkasından yani bu konuyu tartışmanın yeri burası değil elbette biliyorum ancak ümmi kavramını da doğru anlamamız gerektiğini bu vesileyle ifade etmek istiyorum. İşte Harakani de Harakani de diyor ki hepiniz bunu sabah yoturumda da duydunuz. Bir kez daha tekrarlamakta yarar var. Dün akşam sayın valimiz de ifade etmişlerdi. Harakani şöyle diyor. Her kim bu kapıya gelirse, bu dergaha gelirse ekmeğini verin, adını ve inancını sormayın. Allah'ın dergahında ruh taşımaya layık olan herkes, Ebu Hasan'ın sofrasında da yemek yemeye layıktır. Yani insana verdiği değeri görüyor musunuz? İşte bu. Yani bunun da oluşmasında e, arka planda Kur'an ve sünnet olduğunu, sahih sünnet olduğunu ifade ettik. Biraz sonra bir söz üzerinde bunu daha da derinleştirmeye çalışacağım. Evet, o bu sözüyle dili, dini, rengi, mezhebi ne olursa olsun her insana değer verdiğini göstermiştir. Ondan iki asır sonra dünyaya gelen de Mevlana'nın yine aynı şekilde gene gel, gene gel, her neysen gene gel. Kafirsen, ateşe tapıyorsan, puta tapıyorsan bütün bunları bir kenara bırak gel. Bu bizim dergahımız, eşiğimiz, ümitsizlik eşiği değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da gel diyor. Gel ama geldiğin gibi gitme diyor. Az önce Osman Nur hocamızın ifade ettiği gibi o gönlünü arındır, temizle, hakikati bul, gerçeği bul, ondan sonra ona uygun bir insan olarak yaşa, yaşayacağına söz ver ve öyle geldiğin yere dön diyor. Yoksa gel, burayı gör, bu şekilde bu sema gösterileri seyret, ondan sonra yine geldiğin gibi gidebilirsin, sen yine gel, yine bu şey... Hayır öyle değil. Bunu da doğru anlamak lazım. Evet, Yunus Emre de 72 millete bir gözle bakma, cümle yaratılmışa bir gözle bakma tavsiyesi de bu açıdan oldukça önemlidir. Bu veciz ifadeler adı geçen gönül sultanlarının aynı kaynaklardan beslendiklerinin en bariz bir göstergesidir. Dolayısıyla İslam'ı gerçek anlamda yaşayan müminler aynı duygularla hareket ederler, tüm insanlığı kucaklarlar ve tüm insanların Allah'ı tanımaları, ona kulluk etmeleri, cenneti hak edip cehennemden uzaklaşmaları noktasında üzerlerine düşen görevi yerine getirirler. İşte El Harakani İnsanlığı İslam ile tanıştırmak, gönülleri Allah ile buluşturmak için gece gündüz çalışıp çabalamıştır. Anadolu'nun İslamlaşması için bizzat fetih hareketlerine katılmıştır. İslam'ı tebliğ görevinin birincinde olmuştur. Ve insanları, karanlıklar içinde bocalayan insanları, inkar, isyan, fısk, şirk ve günah bataklığından kurtarmak ve Yüce Allah'a giden aydınlık yolları onlara göstermek için ömrü boyunca mücadele etmiştir. Ve talebelerinde bu düşüncede olan e, dergahında bu düşüncede olan talebeler yetiştirmiştir. Öğrenciler yetiştirmiştir. Bir İslam alimidir kendisi. Evet, Harakani'nin az önce bahsettiğim o engin manalarla dolu sözüne gelelim. Harakani Hazretleri diyor ki bakınız, Hak Teala bana öyle bir fikir, sağlam ve sarsılmaz iman ve teslimiyet sonucu ulaşılan engin bir hoşgörü ve empati yapabilme yeteneği verdi ki, ben o fikirle bütün mahlukata baktım, gördüm. Bu düşünce, bu fikir sayesinde tüm yaratılmışlara şefkat ve merhamet hissiyle baktım. Onda kalıp durdum. Gece gündüz onun meşguliyeti beni sardı. Bu fikirde iyice derinleştim. Bu fikir zamanla basirete dönüştü. Daha sonra bu yüce Allah'a ve tüm insanlığa karşı adeta taparcasına bir sevgi, şefkat ve merhamete dönüştü. Daha sonra bu heybete dönüştü, vakara dönüştü. Ondan sonra o fikirle ben Allah'ın varlığını ve birliğini çok iyi kavradım. Öyle bir mertebeye ulaştım ki o fikir hikmete dönüştü. Hikmet nedir? Nedir? Kur'an ve sünnetten doğru hükümler çıkarabilme yönteminde derinleşme. Bir daha ifade ediyorum. Kur'an ve sünnetten doğru hükümler çıkarma yönteminde derinleşmeme dönüştü. Yani Kur'an ve sünnet o kadar iyi biliyor ki H.K. Hazretleri. O düşünce en sonunda bakın kendisini nereye getiriyor. Sonra da istikamete dosdoğru yolma üzere ve halka şefkat ve merhamete dönüştü. Bunun üzerine Allah'ın yarattığı o halka tüm varlıklara karşı kendimden daha şefkatlisini görmedim. Demek ki Harakani'nin insanlara bu kadar şefkatli orma, olmasının arkasında yatan ilkeler Kur'an ve sünnette mündemiş. Görüldüğü üzere Harakani bu sözüyle insanlara gösterdiği şefkat ve merhametin arkasında yatan ilkelere ve bu ilkelerin birbirleriyle bağlantısına da dikkat çekiyor. Tekrar ifade edeyim. Bakınız fikir diyor, basiret diyor, merhamet diyor, heybet diyor, vakar diyor, Hikmet diyor, istikamet diyor, sonra şefkate geliyor. Bütün bunları belirli bir mantık silsilesi içerisinde kullanmak ancak sağlam bir zemine, ilmi zemine basmakla mümkün olabilir. O da bu zemine kendisinin öncesinde hazırlamıştır. Az önce de ifade ettiğimiz gibi hocası El Kassap'la birlikte dini, felsefi, kelami mevzuları tartışmıştır. Bununla ilgili bilgiler Feridun Nattar'ın Teskilatül Evliye adlı eserinde de mevcuttur. Evet. Şurası unutulmamalı ki harekanın yaşadığı bu engin manevi tecrübeler her asırda tekrarlanabilir. Son ve mükemmel dili İslam'ı gerçek anlamda özümseyen ve yaşayan bütün müminler bu manevi derecelere ulaşabilir. Tüm insanlığı aynı duygularla kucaklayıp sevebilir. Bu neden nedir ki harekanın ne diyor? Varlıklara yani insanlara ve tüm mahlukata karşı merhameti olmayan kişi Kalbinde Allah sevgisini taşıyamaz. Yani bir, bir canlıyı, bir yeşili, bir bitkiye zarar veriyorsa o insan gerçek anlamda Allah'ı seviyor demek değildir. Harakan Hazretleri diyor. Onunki bir iddiadan öteye geçmez. Bunu göstermesi lazım. Bir karıncayı gördüğünde ona basmaması lazım. Onun da yaşam hakkı var diye. Bu duyarlılıkta olmayan kimileri bazen çevreci kesilerek yanlış amaçlara, birilerinin yanlış amaçlarına alet edilebiliyor maalesef. Evet, Harakani böyle söylerken, yaratanı yaratandan ötürü sevmeyi, kainatta her mevcut varlığın Allah'ı tesbih ettiğini bilmeyi, onlara şefkatle davranmayı dile getirmektedir. Nitekim Allah sevgisiyle dolu bir kalp mahlukatı sever. Ayetlerde ifade ediliyor. Kimseye zulmedemez. Zira Allah kendisi için rahmeti ilk edinmiştir. Rahmetinin her şeyi kuşattığını haber vermiştir. Allah rahmet sahibidir. Rahmeti geniştir. Muhsinlere yani kendisini görüyormuşçasına ibadet edenlere ve yaptığı işi mükemmel yapanlara Allah'ın rahmeti yakındır. Kur'an öyle söylüyor. İnna rahmetallahi garibun minal muhsinin. Ayetleri de anlamamız lazım. Yani Allah'ın yardımının bizimle olmasını istiyorsak bütün sebeplere sarıldıktan sonra sonucu Allah'a havale etmeli. Ondan sonra o yardımı beklemeliyiz, o rahmeti. Bütün e, bunlar eksik bırakır ondan sonra Allah'ın rahmetini beklersek bu doğru olmayacak. Ondan sonra 301 tane madenciyi kaybedeceğiz. Bütün tedbirleri almayacaksınız siz. Sendika görevini yapmayacak, sendika temsilcisi görevini yapmayacak, müfettişler görevini yapmayacak, ihmal edecek. İşçiler de o tür adamları başlarına sendika diye seçecek. İşçi patron daha çok para kazanma hırsıyla, daha çok para kazanma hırsıyla kendisi için gelen ek yapmayın hele dursun filan diye reddedecek. Yani bütün bunlar bir araya gelecek. Kömür madeninden sinyaller gelecek, bir takım şeyler gelecek. Bütün bunlar ihmal edilecek. Ondan sonra o 301 tane insanı kaybettiğimizde kaybettiğimizde sonra tutacağız. Bizim de bazı hocalarımız çıkacak. Takdiri ilahi buymuş ne yapalım? Ne demek takdiri ilahi? Beni bundan uzak tutun. Ben 27 yıllık bir devlet memuruyum. Müftülük, vaizlik yaptıktan sonra son iki buçuk yıldır akademisyen, Olduk, yapmaya çalışıyoruz. Bazen böyle konuştuğumuz hiç de akademisyence konuşmadı, duygusal konuştu. Filan diye eleştiriler de alıyorum ama beni oraya katmasınlar. Bütün tedbirleri aldıktan sonra, aldıktan sonra takdir ilahi deriz ancak. Almanya'da bütün tedbirler alınıyor, bir kazada olmuyor. Haber veriyor her şey, ondan sonra da biz tutuyoruz, bütün suçu Allah'a atıyoruz. Kaderimizde bu varmış diyoruz. Hayır, kaderimizi büyük oranda şekillendiren kendimiziz. İki türlü kader boyutu var. Bir, bizim kendi irademizi aşan ilahi kader boyutu bir de kendi eylemlerimiz sonucu oluşan kader boyutu. O da ayrı bir konu. Evet oraya girmiyorum. Başkanımız hatırlattı. Hemen Harekane Hazretleri'nin e, birkaç sözünü daha söyleyerek toparlayacağım. Harekane Hazretleri diyor ki bakın engin rahmetimin sonucu olarak. Keşke bütün halkın insanların yerine ben ölseydim de halkın ölüm acısını tatması gerekmeseydi. Empatiye bakın. Keşke bütün halkın hesabını Allah benden sorsaydı da kıyamette halkın hesap vermesi gerekmeseydi. Keşke bütün halkın cezasını Allah bana çektirseydi de insanların cehennemi görmeleri gerekmeseydi diyor. Müslümanların demiyor. İnsanların diyor. Bütüncül bakış bu. Tüm insanlığa ulaşmak istiyorum. Yine diyor ki Türkistan'dan Şam'a kadar o dönemde bu tabirle dünyadaki tüm insanlar anlamı geliyor. Türkistan'dan Şam'a kadar birinin parmağına bir diken batarsa o diken benim parmağıma batmıştır. Aynı şekilde Türkistan'dan Şam'a kadar birinin ayağı bir taşa çarparsa onun acısı benim acımdır. Bir kalpte hüzün varsa o kalp benim kalbimdir diyor. İşte empati. İnsanların bir araştırma yapılmış ülkemizde yüzde doksanından fazlası empati içselleştirememiştir. Öyle empati göründüğü kadar kolay değil. İşte Arakanî bunu içselleştirmiş büyük bir bilgedir. Evet. Neden böyle söylüyor? Çünkü bütün peygamberler de aynı yolu takip ederek tüm insanlığa karşı şefkat ve merhamet beslediler. Yani aynı kaynaktan besleniyorlar. Allah'ı esas alıyorlar. Onların peygamberlerinin gösterdiği öğretileri takip ediyorlar. Evet. Harakani kimden etkilenmişti dedik? Manevi mürşidi Cüneydi Bağdadi'den. Ne diyor Cüneydi Bağdadi? Sufi toprak gibidir. Ona her türlü pislik atılır. Ondan ise ancak güzellikler çıkar. Bulut gibidir. Her şeyi gölgeler. Yağmur damlası gibidir. Her şeyi sular. İşte Harakani böyle insanları kendine örnek alıyor. Ve onları manevi yönden de aşmayı başarıyor. Harakani Hazretleri, bakın ne diyor, her kim beni dost bilirse hakkı sevmiş olur. Her kim hakkı severse civan mertlerin eğitim öğretim amaçlı sohbetine aralıksız devam eder. Her kim civan mertlerin sohbetine devam ederse hakkın sohbetine devam etmiş olur. Zira bu dergahta bulunanlar Yüce Allah'ı tanırlar, onu bütün kalplerle severler ve onun adını tüm dünyaya duyurma bilincine ulaşırlar. Onların tek amacı vardır, o da hakkın rızasını kazanmaktır. Yine Harakan Hazretleri diyor ki tüm insanla ulaşma konusunda. Alim sabah kalkar ve ilmini artırmak için çalışır. Zahid ise zühdünü artırma derdindedir. Ama Ebu Hasan ise bir insan kardeşinin gönlüne yücelik, İslam ulaştırma, İslam'ı tebliğ ve temsil derdindedir. İşte bizim hepimizin bu seviyeye gelmemiz lazım. Geçmişte kalmadı Harakani bugüne de sözleriyle ışık tutuyor ve bize bir mesaj veriyor. Bu öğretiyi de Kur'an ve sünnetten alıyor. Ben özellikle bu konuşmamda bunun üzerine durmak istiyorum ama sözüm e, şurada çok güzel bir sözü daha vardı biraz uzun onu geçiyorum. E, çünkü e, vaktimiz azalıyor. E, Harekânî Hazretlerinin Kur'an ve sünneti çok iyi bildiğinin e, ve bunları kendisine kaynak aldığının bir delili şu bakınız. Harekânî diyor ki Kur'an-ı Kerim Kulun Allah'ı aradığı her vesileden daha üstündür. Öyleyse Allah'ı Kur'an'la ara. Tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim kulun Allah'ı aradığı her vesileden daha üstündür. Öyleyse Allah'ı sadece Kur'an'la ara. Kur'an'ın ilkelerine bak Allah'ı bulursun diyor. Kendine çağırmıyor, Kur'an'a çağırıyor. Yine diyor ki Harekani Allah kelamındaki zevki, manalarındaki inceliği ve derinliği tatmadan bu dünyadan giden hiçbir şeyden nasibini almamıştır diyor. Bir daha söylüyorum Allah kelamındaki zevki o manalardaki inceli ve derinliği tatmadan bu dünyadan giden hiçbir şeyden nasibini almamıştır. Kur'an'a çağırıyor. Yine aynı peygamberimizden peygamberimiz kendisine rehber aldığın delili de şu sözü diyor ki Arkan Hazretleri. Allah'ın bana ihsan ettiği şu makama yeryüzündeki halk içinde göklerdeki melekler içinde yol yoktur. Eğer bu makamda... Muhammed Mustafa'nın şeriatından başka bir şey geri görsem gerisin geri dönerim. Çünkü ben başkomutanı, önderi, lideri Muhammed olmayan bir kervanda bulunmam. Benim rehberim Hazreti Muhammed Mustafa diyor. Evet ilahi her koşulda senin ve rasyonunun bendesi, kulu, kölesi ve eseriyim. Tüm insanların da hizmetçisiyim diyor. Harakani diyor bunu. Aynısını biliyorsunuz Mevlana da diyor. Ben yaşadıkça Kur'an'ın bendesiyim. Hz. Muhammed Mustafa'nın yolunun tozuyum. Biri benden bundan başkasını naklederse ondan da o sözden de şikayetçiyim. Gelecek yıllarda gelip de kendilerini yanlış tanıtması muhtemel. Bazı kimseler uyarıyor bu büyük Allah dostlar. Hümanist, insan merkezciydi, insanları çok seviyordu gibi. Kur'an ve sünnetin ilkelerini bir kenara iten o tür yaklaşımları Ta o günden onlar bu sözleriyle reddetmişlerdir. Kabul etmemişlerdir. Sonuç olarak son bölge söyle sözlerimi söylüyorum. Ortaya konulan bu bilgi ve delillerden de anlaşılacağı üzere ebul Hasan Arakan Hazretleri büyük bir Türk İslam alim ve mutasavvufudur. Yaşadığı dönemdeki İslam alimlerinden dersler almıştır. İslami ilimleri tedris etmiştir. Hayatı boyunca İslam'ı anlatmaya ve yaşamaya özen göstermiştir. Kendisini manevi anlamda besleyen, yönlendiren ve kılavuzluk eden Kur'an ve sünnetin ilkelerine şaşmamaya özen göstermiştir. Onun sözleri incelendiğinde Kur'an ve sünneti çok iyi bildiği, tasavvufi konularda derinleşmiş, tahkik ehli bir sufi olduğu anlaşılmaktadır. Kendisinden önce yaşamış sufilerin fikirlerinin önde gelen varisi ve takipçisi olmuş. Varlığın gayesini insana hizmet olarak görmüş, bunun da insanın eğitilmesi hizmeti olduğuna özellikle dikkat çekmiştir. Onun düşüncesine göre bir insan yaşam boyu öğrenmeden yan olmalı, öğrendiklerini hayatında uygulamalı ve diğer insanlara da örnek olmalıdır. Eğer biz onun beslendiği kaynaklardaki bütün bu gerçekleri göz ardı eder de az önce ifade ettiğim gibi o hümanisti filan demeye kalkarsak Harakani'yi doğru anlamadığımızın bir, bir göstergesidir. O zaman sonuç olarak toparlıyorum. İslam'ı gönülden özümseyen Harekani sadece Anadolu ve Balkanların değil, aynı zamanda Hindistan bölgesinin islamlaşma, i̇slamlaşma sürecine engin düşünce ve fikirlere katkı sağlamıştır. İslam'ı temsil ve tebliğ ve yeryüzünde adaleti tesis etme görevinin farkında olmuştur. Ve geride bıraktığı sözleriyle, yetiştirdiği talebeleriyle günümüze de hala ışık tutmaya devam etmektedir diyorum. Beni ilgiyle dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'a da bilhassa teşekkür ederim. Efendim teşekkür ediyoruz. E, beşinci konuşmacımız Ali Aslan Bey burada alar mı acaba? Değiller. O zaman e, sorunuz varsa Ahmet'in de soruları alabiliriz. Bir dakika. Ben e, Reyhan Kültür Vakfı'ndan Doğan'a e, alıp hocama bir ülkeyle katılmak için İstanbul'da eğitim merkezle merkez efendiyle Herkes, her şey merkezindedir diye hocam anlıyor. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Her başka farklı sorusu olan? Çok teşekkür ederim.